Quando la disperazione <laughs> e lo sconforto.
Günaydın. Bugün 1 Aralık. Hava yine yağmurlu ama o kadar kötü değil. Bence şemsiyeye gerek yok en azından. Bugün bir cuma. Saat 5.30 için girmeye çalışıyorum içeri. Bugün Mercan'ın bir doktor randevusu varmış, o yüzden işte olmayacak. Frittole yapmamız lazım. O yüzden gidip önce hamuru karıştıracağım. Gerisi kısmet. Bu sabahlarda Mercan entegrasyonunda söylediğim birkaç şeyle özellikle pastacının hata yapması ne demek konusunu bağlamak, yorgunluk, demoralizasyon bunlarla ilgili paralellikler kurmak isterdim ama saat çok erken. <laughs> Yarın da böyle olacak. Belki artık haftaya. Çünkü bir iki sefer içerideki ortamın ne kadar negatif olduğundan bahsederken aklımda daha çok şey vardı. Ben bu deneyimi daha önce yaşadım. Bu sefer geçen sene kadar etkilenmemek için ne yapabilirim? Aktif olarak günün geri kalanında yapacağım şeylere daha çok odaklanmaya çalıştım. İş yerinde olan biteni sadece videolar kadar, işte denize neler olduğunu anlatacak kadar tuttum. Geri kalanında bence günümün kalanını etkilemediğini düşünüyorum. Uyku dışında, çünkü gerçekten çok çok yorgunum. Anahtarı bulamadım. Bir noktada artık uyumak istediğim zaman kendimi durdurmamaya başladım. Onun da bir anlamı yok. En azından fiziksel olarak dinleneyim. Geri kalanını uyanık olduğum zamanlarda hallederim diye. Olduğu kadar. Geri kalan her şey okeymiş gibi yerel televizyon çekime geliyor içeri. Galiba 7.30 gibi geleceklermiş. Yaklaşık 2 saate ortalığın düzenli görünmesi gerekiyor. Birazcık daha düzenli en azından. Çok saçma olacak her şey yine.